Kartalkaya'da hayatını kaybeden 78 canımızın mahkemesinin bugün 3. günündeyiz. Bu 3 günlük süreçte tutuklu yargılanan şirket sahipleri, yönetim kurulu üyeleri, Bolu İl Özel İdaresi yetkilileri, belediye yetkilileri, denetim firmalarının yetkililerinden işle alakası olan birçok kurum ve kişinin sorgulaması ve savunmalarına devam ediliyor. Avukatlar sorularını yöneltiyor, tutuklular ve avukatlar da savunmalarını yapıyorlar. Fakat avukatların birçok sorusunda Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın denetimi olmasına rağmen bu bakanlık hala bu mahkemenin bir parçası değil. Çünkü Mehmet Nuri Ersoy üçüncü kez kendisinin bakanlığındaki Bolu Başsavcılığı'nın talep ettiği soruşturma izni reddetti. Dolayısıyla davanın sağlıklı yürümesi için şu an Bolu Başsavcılığı'nın Danıştay'a itirazının bir an önce cevaplanması ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da bu davanın derhal parçası olması lazım. Biz bu süreçte adalet arayışında soruşturmanın sağlıklı, mahkemenin sağlıklı ilerlemesi için ailelerimizin yanında ve bu davayı takip etmeye devam edeceğiz.